Arkadaşlar şimdi atomdaki uyarılmayı göreceğiz. Atomda atoma enerji verildiğinde elektronların bir üst katmanlara ya da daha üst katmanlara çıkmasına ne deniyordu?
Uyarılma.
Uyarılma deniyordu. Peki her atomun uyarılması sonucunda açığa farklı renkler mi çıkar?
Evet.
Evet.
Evet. Bunu şimdi deneyimizde göreceğiz.
Evet hocam.
Hı, hiç.
Yakıyoruz arkadaşlar. Önce sodyumdan başlayalım. Sodyum nitrat var arkadaşlar elimizde. Sodyum nitrata bakalım öncelikle. Ne renk açığa çıkıyor diye. Ya da sodyum nitrattan değil de sodyum bikarbonat, bikarbonat var. Sodyum bikarbonattan başlayalım. Ne oldu arkadaşlar?
Bir şey olmadı.
Fail.
Şu anda bir şey olmadı. Tam yanma olmadı çünkü. Yanma olduğu noktayı gördünüz mü? Biraz parlak, parlak bir sarı oluştu.
Biraz daha fazla parlıyor.
Parlak turuncu gibi bir renk oluştu. Peki arkadaşlar elimizde sodyum klorat var. Sodyum bikarbonat sarı oluştu. Bakalım sodyum klorat ne renk oluşuyor? Bu da tam yandığında ne oldu gene? Sarı renk oluştu değil mi arkadaşlar?
Parlıyor.
Peki. Şimdi potasyuma bakalım arkadaşlar. Elimizde potasyum kromat ve potasyum dikromat var. Potasyuma baktığımızda potasyum ne renk oldu arkadaşlar?
Bu da parlama yapıyor biraz.
Bu da hafif bir parlama yaptı.
Sadece parlama yapıyor hocam.
Sadece parlama yapıyor. Peki elimizde potasyum dikromat var.
Potasyum dikromat yapacak. Bu da sadece parlıyor.
Sadece parlama oldu değil mi?
Bir şey yapmıyor.
Sadece hafif bir parlaklık oluşuyor baktığımızda şöyle. Şimdi arkadaşlar elimizde bakır var. Bakır, bakır iki klorür, bakır bir klorür ve bakır nitrat var. Önce bakır iki klorüre bakalım.
Şundan kullanın bence bunu.
Ne renk oluştu arkadaşlar?
Mavi.
Mavi, yeşil gibi bir renk oluştu değil mi?
Mavi.
Altları yeşil, üstü mavi.
Bu bakır iki klorürdü.
Hoş.
Bu daha iyi.
Havai fişekler nasıl yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Onların da işte çok fazla enerji verildi mi? Üst katmana geçiyor elektronları.
Uyarılıyor.
Ve farklı renkler oluşmasıyla değil mi? Peki elimizde bakır iki klorür var. Yeşil renkte bu da. Bir de ona bakalım.
Bu da ne renk oluşturdu?
Yeşil.
Gene
Yeşil.
Yeşil mavi.
yeşil bir renk oluştu. Yeşil mavimsi.
Hocam ne oldu üstünde kaldı mı yeşil yeşil?
Kaldı büyük ihtimalle. Şuralarda biraz kaldıysa içine döküldü.
İçine döküldü.
Ondan oldu. Ve bakır iki nitrat var arkadaşlar.
Böyle daha güzel. Aynen. Gene mavi.
Bir de buna bakalım. Bunda da gene ne oldu?
Mavi. Ama bu daha az veriyor.
Yeşil.
Yeşil mavi.
Daha yeşil oldu yine.
Daha, daha az veriyor hocam bu.
Evet. Şu anda daha iyi oldu. Çünkü tam yanması gerektiği gibi.
Bozum çok. Bir de tel yanıyor.
Ve arkadaşlar burada neyi görmüş olduk? Farklı elementlerin, değil mi?
Uyarılmayı.
Farklı uyarılmaları sonucunda
Uyarıldıkları zaman farklı renkler.
Ortaya çıkan renkleri gördük.
farklı renkler açığa çıktığını görmüş olduk.